Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen 4. Uluslararası Savunma Fuarı'nda 41 Türk firması stand açtı. Bu firmalardan biri de Aselsan'da. Aselsan üretimi Ejderha Gözü büyük ilgi gördü. CNN Türk muhabiri Alparslan Çınar ve kameraman Mehmet Akif Yıldız Ejderha Gözü'ne ilişkin detayları paylaştı.
Azerbaycan Bakü'de bu yıl dördüncüsü düzenlenen Savunma Sanayi Fuarı'nda firmalar sergiledikleri ürünleriyle göz dolduruyor. 20 ülkeden 200'ün üzerinde firma burada stand açtı. Türkiye 41 savunma sanayi firmasıyla aslında fuara damgasını vurdu. En geniş pavilyona Türkiye sahip oldu. Şu anda o 41 firmadan biri olan Aselsan'ın standındayız ve burada taktik savaş sırasında kullanılan ürünlerini burada sergiliyorlar. Deyim yerinde ise yerli ve yabancı ziyaretçilerin Türk firmalarına, Aselsan'a özel bir ilgisi vardı. Aslında şu anda çok özel de bir ürünün yanındayız. İsmi gibi kendisi de çok ilginç, çok maharetli Ejderha Gözü ve şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Akif Yıldız ekrana getiriyor. Çok özelliği var. Özellikle sınırda kullanılıyor Ejderha Gözü. Türk askerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işini de oldukça kolaylaştırıyor. Peki nedir bu Ejderha Gözü? Görüldüğü üzere küçük bir monitöre aslında görüntüyü aktarabiliyor Ejderha Gözü. Dediğimiz gibi 10 kilometre ötedeki en ufak bir hareketliliği anında hemen yanı başındaki görevli personele yansıtabiliyor. Bu bir düşman da olabilir, bir hayvan hareketliliği de olabilir. Hiç fark etmez. Özellikle gece görüşü sayesinde ve termal kamerası sayesinde kısa süre içerisinde 10 kilometre uzaklıktaki kıpırtıyı, hareketliliği gece gündüz, hava yağmurlu, karlı, bulutlu, sisli hiç fark etmez anında ekrana yansıtabiliyor. Peki bu ejderha gözü nerelerde kullanılıyor daha çoğunlukta? Bilindiği üzere uzun yıllardır üst bölgelerinde sevindirici haber ki hiç şehit haberleri ya da saldırı haberleri vermiyoruz. İşte burada da aslında Aselsan bir üst bölgesini simüle etmiş. Ejderha gözü peki burada, yani üst bölgesinde nerede kullanılıyor? Tam olarak şuradaki, yani üst bölgelerindeki üst noktalarda bulunan kulelerde konuşlandırılıyor. Tabii bu kulelerde yalnızca ejderha gözü değil, aynı zamanda yüksek çözünürlüklü dürbünler, dijital gözler ve mühimmatlar, yani silahlar da burada yer alıyor. İşte 10 kilometre ötedeki en ufak hareketliliği dahi ejderha gözü kısa süre içerisinde tespit edip hemen görevli personele görüntü vasıtasıyla aktarıyor. Artık sonrası da tabii o savunma araçlarının işi oluyor. Anında saldırı ya da saldırı hazırlığı kısa süre içerisinde püskürtülmüş oluyor. Dediğimiz gibi Türkiye 41 firmayla Fuara adeta damgasını vurdu. Birbirinden özellikli savaş araçları, ürünleri burada sergilenmeye devam ediyor diyelim. Sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.